Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir haşhaşlı bükme tarifi paylaştım. Üstelik sadece bir bezeyle yaptım. Tek tek bezeleri açmanıza hiç gerek yok. Şipşak hemen bu tarifi yapacaksınız. İnanılmaz derecede lezzetli olacak ve aynı zamanda yumuşacık olacak. Vermiş olduğum ölçülerde tam gelecek. Bu tarifimi hemen denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de 10 numara bir hamur işi tarifidir. Tarifim için öncelikle bir kaseye bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, yarım bardak ayçiçek yağı, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı silme toz şeker ilavesi yaptım ve son olarak da toplamda 5,5 bardak un ilavesi yaptım. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Yine bu malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Bu arada eğer bu videoyu beğendiyseniz tamamen ücretsiz bir şekilde beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden de ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hamuru ortalama 3 veya 4 dakika boyunca güzelce ellerimle yoğurdum ve şimdi hemen üstünü kapatarak 50 veya 45 dakika boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Hamur mayalanırken ben de şimdi hemen haşhaşını hazırlamaya başlıyorum. Toplamda 200 veya 250 gram civarında haşhaş kullanacağım. Sarı haşhaş kullanacağım. Eğer siyah haşhaş varsa elinizde siyah haşhaş da tabii ki kullanabilirsiniz. Yarım su bardağından biraz fazla ayçiçek yağı ilavesi yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Tamamen sürülebilir bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Eğer ayçiçek yağı az gelirse ilave edebilirsiniz. Bir saat boyunca mayalanan hamuru tekrardan yoğuruyorum. Burada yoğurmak tabii ki de çok önemlidir. Çünkü içindeki bütün gazların ve maya kokusunu dağıtmış oluyorsunuz. Yoğurduktan sonra hemen tezgahı birazcık unlayıp ellerimle açabildiğim yere kadar açmaya başlıyorum.
Ele yapışan yumuşak bir hamurdu. Tabii ki de bundan sonra ne kadar az un kullanırsak o kadar iyi olacaktır ama gerektiğinde de un kullanabilirsiniz. Hamurun yumuşak olması tabii ki de lezzetini artıracaktır. Bu nedenle vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Eğer buna göre yaparsanız hiçbir sorun elde etmeyeceksiniz. Çünkü sert bir hamurla eğer biz bu çöreği yaparsak birazcık lezzetsiz olacaktır. O yüzden vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Ellerimle bası uygulayarak, hafifçe bası uygulayarak görmüş olduğunuz gibi açabildiğim yere kadar açıyorum. Gerekirse dediğim gibi undan yardım alabilirsiniz. Ellerimle büyütme işlemini bitirdikten sonra oklavadan yardım alarak yine açmaya devam ediyorum. Bezeyi açabildiğim yere kadar incecik açtım ve ellerimle de son bir kez kontrol edip ardından da hemen haşhaşı sürmeye başlıyorum. Çöreğin şekerli olmasını istiyorsanız haşhaşı sürdükten sonra 3 yemek kaşığı dolusu toz şeker serpiştirebilirsiniz ama tabii ki önce haşhaşı sürmeniz gerekiyor. Ardından da toz şeker ilavesi yapabilirsiniz. Eğer evinizde ceviz varsa ince ince kıymış olduğunuz ama çok fazla iri olmasın, ceviz de serpiştirebilirsiniz. Yufkanın her iki ucunu da birleştirdikten sonra yine haşhaş sürüyorum. Bol haşhaş kullanmanızı tavsiye ediyorum çünkü gerçekten de çok lezzetli olacak. Zaten videonun sonunda da detaylı bir şekilde göreceksiniz.
Yufkayı katladım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi hamur kartı yardımıyla da kolaylıkla, eğer hamur tezgaha yapışmışsa kolaylıkla kaldırmayı da sağlıyor. Gerçekten de bu hamur kartları çok işe yarıyor. Şimdi hemen yine bir oklava yardımıyla bu katlamış olduğum bezeyi açabildiğim yere kadar incecik açmaya çalışacağım. Eğer ilk defa hamurla ilgileniyorsanız bile bu tarifi kolaylıkla yapacaksınız. Gerçekten de hiçbir şekilde beceri ve ustalığa gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde zorlanmadan kolaylıkla bu aşamaya kadar getirdim. Eminim sizler de kolaylıkla yapacaksınız.
Anne, baba. Babam rahatsız olurum diye.
Görmüş olduğunuz gibi şeklini kolaylıkla verdim. Hemen sizlere yine detaylı bir şekilde tekrardan göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane şerit aldım. Bir elimle ileri, diğer elimle geri sararak görmüş olduğunuz gibi şeklini kolaylıkla veriyorum. Çok fazla sıkıştırmadan. Ve şimdi hemen gül böreği şeklini vererek artık bitirmiş olacağım. İşte yapımı bu kadar kolay. Sararken de lütfen sıkıştırmayalım. Çok sıkı sarmayalım. Çünkü pişme esnasında da kabaracağı için yumuşak olmasını sağlamak amacıyla kesinlikle sıkı sarmayalım. Biraz gevşek bırakalım.
Ve kısa bir süre içerisinde görmüş olduğunuz gibi bütün çöreklere şeklini kolaylıkla verdim. Ve şimdi tepsi mayası için 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından yumurta sarısı sürüp hemen pişirmek için fırına vereceğim. 20 dakika boyunca dinlendi. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi ben yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra içerisine birazcık zeytinyağı ilavesi yaptım. 1-2 yemek kaşığı kadar veya ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Fırında açtım. Şu anda 200 derecede fırın ısınıyor. Birazcık ceviz ilavesi yapıyorum. İsterseniz dediğim gibi içinde de bol miktarda ceviz kullanabilirsiniz. Ve artık çörekler pişti. 200 derecelik fırın ayarında yaklaşık olarak 30 veya 35 dakikanın içerisinde pişecektir. Lütfen kontrollü olalım. Ve artık tepsiyi fırından çıkarttım. 200 derecelik fırın ayarında yaklaşık olarak 30 dakikanın içerisinde pişti. Hem yumuşacık oldu hem de gerçekten de nar gibi kızardı. Bu arada fırından çıkarttığınızda sert oluyor. 10 dakikanın içerisinde yumuşacık ve de aynı zamanda kat kat olacaktır.
Şu anda çok sıcak ama biraz sonra detaylı bir şekilde içini de göreceksiniz. Fazlaca yapıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Soğuduktan sonra buzluk poşetlerine koyabilirsiniz. Gerçekten de nefis bir çörek tarifidir. Denedikten sonra zaten eminim çok beğeneceksiniz. Hemen bir tane çöreği detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem çok güzel kabardı ve aynı zamanda yumuşacık, tel tel oldu. Nefis bir çörek tarifidir. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Böylesine güzel, kolay, pratik bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.